Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu videoda anlatmak istediğim konu namaz. İçeriği namazın anlam ve önemi. Kılmış olduğumuz namazda içinde okumuş olduğumuz duaların ne anlama geldiğini anlatmak istedim. Namaz dinimizin, İslam'ın direği, namaz insanın Rabbine hicreti. Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar olan süreçte tüm peygamberlere namaz farz kılınmış ve Allah Resulü döneminde beş vakit namaz düzenlenmiş ve günümüze kadar gelmiş. Bundan sonra da insanlık son bulana kadar devam edecektir. Namaza başlamadan önce şöyle bir geriye giderek konuyu anlatmak istedim. İnsan hiç anılmaya bile değer değil iken anne rahmine düşüyor. Orada şekil biçim veriliyor, onarılıyor ve tesviye ediliyor. Sonra yeryüzüne gönderiliyor. Yeryüzünde ilk anne sütüyle hayat bulan insan sonra dünyada üzerindeki zinetlerin farkına vararak ayağıyla yürümeyi, eliyle tutmayı, diliyle konuşmayı, gözüyle görmeyi, kulağıyla duymayı vesaire kendini keşfediyor. Yeryüzünü keşfediyor ve güç kazanıyor. Güç kazanınca ekberliğe oynuyor insan. Çünkü mal ve meclisi oluyor, çevresi oluyor, gücü oluyor. Aklı ve kalbiyle büyüklenme arzusu insanda var olduğu için insan gücünü ekberliğe taşımak istiyor. Tam bu süreçte kendini müstahni görmeyen, gücünü Allah'a veren insan Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salah, hayyâle felah, kad gâmetis salah, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek gücü, ekberliği Allah'a veriyor. Allah'ım sen ekbersin. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed senin kulun ve Resulündür. İnsan salih ameliyle yeryüzüne felah olur. Ekber olan sensin, senden başka ilah yoktur diyerek namaza başlanır.
Allahu Ekber, la ilahe illallah, senden başka ilah yoktur dedikten hemen sonra insan Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cedduk ve la ilahe gayruk diyerek Rabbine şöyle seslenir. Allah'ım sen eksiklerden pak ve temizsin. Sen eksiklerden pak ve uzaksın. Ben seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyin üstündedir. Senden başka ilah yoktur diyerek Rabbini insan över kıyamda. Ve ardından Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağlubi aleyhim veleddâllin diyerek tekrar Rabbine seslenir. Burada insan Rabbine şöyle demektedir. Rahmet ve merhametin kaynağı sensin. Bütünüyle hamd ve övgü sanadır. Allah'ım, Rahman ve Rahim olan sensin. Yeryüzündeki gizli hazineleri açığa çıkaran, yeryüzündeki insanlığa Rahman olansın. Din gününün sahibisin. Bugünün ödül ve cezasını veren sensin. Dolayısıyla tapılacak, ibadet edilecek tek varlık sensin. Allah, bizi doğru yolunda sabit kıl. Nimet verdiğin mutlu kimselerden eyle. Şaşkın ve sapkınlardan eyleme diye dua ederiz. Ardından Rabbimiz bunu duyunca insana seslenir. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Bir ayetle Rabbimiz insana öğüt verir. Örneğin bu ayette insana aslında hüsran içindesin ey insan, ancak iman edersen, salih amel işlersen, hakkı tavsiye edersen ve sabırlı olursan kurtulanlardan olursun der. Bunu duyan insan kıyamdan rükuya eğilir ve Sübhane Rabbiyel Azim der. Bu şu demektir: güç ve kudret senindir Allah'ım.
Rabbimiz bunu duyunca Semi Allahu limen hamide diyerek insana seslenir. Bu şu anlama gelmektedir. Hamd yalnız kendine ait olan Allah seni işitti. İnsan bunu duyunca Rabbena lekal hamd, hamd yalnız sanadır Allah'ım der ve secdeye kapanır. Secdede insan Rabbine Sübhane Rabbiyel Ala, sen Aliyyül Alasın, sen her şeyden üstün, en değerlisin, eksiksizsin Allah'ım demektir. Ben senin için varım demektir. Vücut diliyle de bu böyledir, söylediğimiz sözle de. En yakın olduğu andır insanın. Ve Rabbim insanın bu samimiyetine karşılık Ettehiyyatü lillahi vessalavatu vettayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek insana seslenir. Bu şu demektir. Dil ile, beden ile, mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır ey peygamber, ey insan. Selam, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun demektir. O selamı alan insan şöyle devam eder. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın sevdiği tüm kulların üzerine olsun diyerek Rabbinden istekte bulunur. Ve şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed senin kulun ve peygamberindir, elçindir diyerek devam eder. Ve bunun ardından Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid diyerek devam eder. Burada da şu anlama geliyor bu dua. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini yücelt. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. Şüphesiz övgüye layık yalnız sensin, şan ve şeref sahibi de sensin.
Diyerek insan Rabbinden niyaz eder. Tekrar Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Yine Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine hayır ve bereket ver. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine hayır bereket verdiğin gibi. Şüphesiz övgüye layık yalnız sensin, şan ve şeref sahibi sensin diyerek Rabbini över. Ardından Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar birahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette iyilik ve güzellik ver. Bizi ateş azabından koru der. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Ey bizim Rabbimiz, beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla der. Rabbine miraç olan insan, Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek selam verir. Bu selamla biten namaz şu demek: ben ayağa kıyama tekrar kalkacağım. Yeryüzünde insan insan ilişkilerimde ve insan ikram ilişkilerimde Rabbime göre hareket edeceğim. Sokakta yürürken, trafikte araç kullanırken, öğretmenliğimi yaparken, doktorluğumu yaparken, yöneticilik yaparken, her nerede yaşıyorsan bir ticaret yaparken hak, hukuk ve adaleti koyarak yeryüzünü felaha çevireceğim. Hani hayyâle salah, haydin salih amellerinize felaha diyorduk ya, insan kendini namazla cennet kılınca yeryüzünde amelleriyle cennet olacak. Ve o belde çok çok hayırlı işlerle cennete dönecektir. Felaha kavuşacaktır insanlar. Müminler birbirlerini babanın öz çocuğunu tanıdığı gibi tanımış olacaklar ve birbirlerine rahmet, rahmet olacaklardır.
Ancak evet, bu namazı kıldıktan hemen sonra dünya hayatında doğru ve dürüst olmayan insan tekrar Rabbinin huzuruna gelir, Rabbine rükû ve secde ederse, işte o secde halindeyken Ettehiyyatü'yü okumayacak Rabbimiz, hayatında samimi olmadığı için ona اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ diye devam eden Maun suresini, Tebbet yedâ ebî lehebi ve tebbema bunu söyleyecek veya kella innel insâne leyetgâ errâ üsta'nâ, kalk ey müstani, zalim ve cahil, malıyla meclisiyle övünen, yetim yoksulu, yetim ve yoksulu itip kakan, dürüst olmayan, hukuk tartıda hile yapan, kalk oradan aşağılık yalancı, sen sözünde durmuyorsun diyecektir. Samimiyetsizliğine karşılık Rabbimiz de yüz çevirecektir. İşte böyle bir namaz ancak dünyayı felaha kavuşturur. İnşallah eksiklerimizle birlikte böyle bir namaz kılmayı Rabbimiz bize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.